Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Watch 4, 5, 6 saatlere launcher yani ana sayfa yani farklı bir arayüz nasıl yüklenir bunu anlatmak istiyorum. Bunun için gerekli olan uygulama linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Saatimizi Wi-Fi üzerinden kontrol edebilmek için ya da saate herhangi bir uygulama yükleyebilmek için kullanacağımız programı telefonumuza yüklüyoruz önce. Daha sonra saatimizi alıyoruz. Saatimizden ayarlar kısmına, ayarlardan saat hakkında, daha sonra yazılım bilgisi kısmına tıklıyoruz. Burada yazılım sürümü kısmını 5 defa arka arkaya tıklıyoruz. Daha sonra geliştirici seçenekleri açıldıktan sonra saat ayarlar kısmından geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Burada bulunan ADB ayıklama seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra biraz altında bulunan kablosuz hata ayıklama seçeneğini de aktif hale getiriyoruz. Kablosuz hata ayıklamayı açtıktan sonra gördüğünüz gibi aşağıda yeni cihaz eşleştir seçeneği aktif olacak. Şimdi telefondan Bugjaeger uygulamasına girelim. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede bulunan priz işaretini tıklıyorum. Daha sonra bir sayfa açılıyor. Bu sayfada Pair seçeneğini tıklıyorum. Bu sayfa açıkken yeni cihaz eşleştir dediğimde birinci ve ikinci satır otomatikmen gelmiş oluyor zaten. Üçüncü satıra da saatimde büyük puntoyla yazılı rakamları yazıyorum. Burada bir hatırlatma yapayım. Eğer IP adresiniz ve bağlantı kodunuz otomatik olarak gelmezse manuel olarak yazabilirsiniz. Kodu girdikten sonra Pair'e tıklıyorum. Eğer ki başarılı bir şekilde bağlandıysam aşağıda Successful Connect gibi uyarılar çıkıyor. Saatime de bu arada kablosuz hata ayıklama ile ilgili bir uyarı geliyor. Bu uyarı saatinizde bulunduğu müddetçe uygulamaya bağlısınız demektir. Bildirimlere baktığınızda bu uyarıyı görüyorsanız telefonda Failed yazmasını çok dikkate almayın. Buraya kadar bütün işlemleri sırasıyla yaptığımızda saatimize istediğimiz uygulamayı yükleyebiliriz. İstediğimiz uygulama dediysek de saat formatına uygun, saati destekleyecek uygulamalardan bahsediyorum. Biz şimdi saatimize farklı bir arayüz yükleyeceğiz. APK'sını indirdiğimiz klasörden bulup yüklüyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi bağlantımın kopuk olup olmadığını da kontrol ettim. Saatinizin bildirimler kısmında kablosuz hata ayıklama uyarısı bulunduğu müddetçe bağlantınız sağlamdır. Yükleme işlemi bitince aşağıda install şeklinde bir uyarı gelecek. Bu uyarıyı gördükten sonra saatimizden de uygulamanın yüklenip yüklenmediğini kontrol ediyoruz. Gördüğümüz gibi aşağı kısımda mavi renkli uygulama. Tıklıyorum, açıyorum. Saatimizden uygulamayı açtığımızda bizden bir takım özelleştirmeler istiyor.
Favori uygulamaları seçmemizi, varsayılan ana sayfa uygulamasını seçmemizi bizden istiyor. Bu gibi ayarlamaları saatten kısmen yapabiliyoruz ancak daha iyi ayar yapabilmek için saatin ekran boyutunu küçültmemiz gerekiyor. Saatin ekran boyutunu küçültme işlemini de yine Bugjaeger uygulamasıyla yapabiliriz. Saatten yapabileceğimiz ayarları yaptıktan sonra telefonda Bugjaeger uygulamasını kullanarak saatin ekranını küçültüp diğer ayarları da yapabiliriz. Şimdi sizlere uygulama vasıtasıyla saatin ekran boyutunu nasıl küçültürüz onu anlatmak istiyorum. Bunun için tabii ki saatimizin kablosuz hata ayıklama ile telefona bağlı olması gerekiyor. Bildirimleri kontrol ettiğimde benim bağlantım kopmadığı için bu şekilde devam ediyorum. Eğer bağlantınız koptuysa geliştirici seçeneklerine girip yeni cihaz eşleştir deyip yeniden bağlanmanız gerekiyor. Şimdi saatin ekranını yeniden boyutlandırmak için sol üst köşedeki sekmeye tıklayalım. Sonra sağ alt köşede bulunan mavi sekmeye tıklayalım. Burası önemli. Saatin ekran boyutunu küçültmemiz için buraya bir kod yazmamız gerekiyor. Saatin ekranını rahat kontrol edebilmek için ben 160 yaptım bu boyutu. Bu kodu girdikten sonra saatin ekranı birkaç saniye içerisinde küçülecektir. Saatin ekran boyutunu bu şekilde küçülttükten sonra saatimizde uygulamaya giriyoruz. Uygulamada gerekli ayarları kafamıza göre yaptıktan sonra tekrar saatimizin ekran boyutunu eski haline getirmemiz gerekiyor. Saatimizin boyutunu eski haline getirebilmek için buraya yazdığımız koddan sonra 300 ya da 340 yazarsak saatimiz eski boyutlarına dönmüş olur. Şunu belirteyim, buraya fazla büyük kodlar yazarsanız saatinizi kontrol etmekte zorlanırsınız. Saatinizin ayarlar kısmına veya diğer sekmelere giremezsiniz. Dolayısıyla saati açıp kapatamazsınız. Bunu unutmayın. Burada bütün sorumluluk size aittir. Velev ki yanlış kod girip saatin ekran boyutunu aşırı küçük ya da aşırı büyük yaptınız. Dolayısıyla saati kullanamaz duruma geldiyseniz bu durumda maalesef saatinize hard reset atmanız gerekecektir. Bu durumda saatin ekranını sağlıklı bir şekilde kontrol edemeyeceğinizden tuşlara basılarak format atmanız gerekmektedir. Umarım lazım olmaz ama bununla ilgili video da kanalımda mevcut. Saatin ekran boyutunu yeniden boyutlandırmak ve eski haline geri döndürmek için videonun geriye kalan kısmını izleyip yönergeleri uygulayabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.